Kara Şövalye Uydusu, 13.000 yıl öncesine dayandığı iddia edilen bir yapıdır. Bu uydu, yüzyıllar boyunca çeşitli teorilere ilham kaynağı olmuştur. İlk olarak 1954'te radyo sinyalleri alınmaya başlandığında dikkat çekmiştir. Uydu, kutup bölgesinin üstünde döndüğü iddia edilmektedir. Bazı kaynaklar, bu uyduyun dünya dışı bir teknoloji olduğunu öne sürer. Ancak, bu iddialar bilimsel açıdan çelişkili bulgularla karşı karşıyadır. Kara Şövalye'nin gerçekliği, birçok araştırmacı tarafından sorgulanmıştır. 1960'larda yapılan gözlemler, uyduya dair daha fazla spekülasyona yol açtı. Ancak, elde edilen veriler çoğunlukla belirsiz kalmıştır. Uyduya ilişkin görüntüler, çeşitli uzay ajansları tarafından incelenmiştir. Ancak bu görüntüler, farklı yorumlara neden olmuştur. Sonuç olarak, Kara Şövalye Uydusu efsanesi hala gizemini korumaktadır. Bu efsane, insanlığın evrendeki yerini sorgulamasına neden olur. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.